Hıfzıssıhha Kurulu, Cumhurbaşkanlığı Talimatı, Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu önerileri doğrultusunda hazırlanan İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi uyarınca yeni kararlar alındı. Kararlar doğrultusunda pazar yeri, market, otogar, toplu ulaşım araçları, cadde ve sokaklar, park ve bahçeler, alışveriş merkezleri gibi yerlerde yoğunlaşmalar önlenecek ve önümüzdeki 10 gün boyunca da tüm bu alanlardaki denetimler arttırılacak. Denetimlerin tarih ve denetim yapılacak yerleri ise şu şekilde belirlendi. 5 Kasım Perşembe tanılı ya da temaslı olması nedeniyle izolasyona tabi tutulan kişiler, 6 Kasım Cuma şehir içi ve şehirler arası yolcu taşımacılığı yapılan her türlü toplum ulaşım araçları, okul servisleriyle havalimanı ve otogar gibi yerler, 7 Kasım Cumartesi organize sanayi bölgesi ve toplu işçi çalıştırılan fabrika, işletme gibi yerlerle personel servisleri, 8 Kasım Pazar, alışveriş merkezleri, cami ve mescitler, halı sahalar ve spor tesisleri, 9 Kasım Pazartesi, umuma açık istirahat ve eğlence yerleri başta olmak üzere kafe, restoran gibi yeme içme mekanları, 10 Kasım Salı, vatandaşların kalabalıklar halinde bulunabildikleri kamuya açık alanlar, cadde, sokak, park ve bahçeler, piknik alanları, pazar yerleri, sahiller gibi yerler, 11 Kasım Çarşamba, berber, kuaför, güzellik merkezleri, internet kafe, salon ve elektronik oyun yerleri, düğün ve nikah salonları, luna park ve tematik parklar. 12 Kasım Perşembe, umuma açık istirahat ve eğlence yerleri başta olmak üzere kafe, restoran gibi yeme içme mekanları. 13 Kasım Cuma, şehir içi ve şehirler arası yolcu taşımacılığı yapılan her türlü toplu ulaşım araçları, okul servisleriyle havalimanı, otogar gibi yerler. 14 Kasım Cumartesi, vatandaşların kalabalık halinde bulunabildikleri kamuya açık alanlar, cadde, sokak, park ve bahçeler, piknik alanları, pazar yerleri, sahiller denetlenecek.
Nasılsınız? Maskelerinizi takıyor.